Hadi sofraya da.
Bana bak. Zannetme ki bu yaptığın işi takdir etmedim. Ettim. Ama yine de bu işi derincilerle yapman beni hiç memnun etmedi Alpaslan, bilesin.
Amca, dayımın adamları.
Yetmedi mi? He, yok onun adamı, yok bunun adamı. Her tarafımız adam dolmadı mı Alpaslan? Neyse, bunu zaten sonra seninle otelde konuşacağız.
Yani otele gelebiliyor muyum?
Boş boş konuşma. Sanki gelme desem bir yolunu bulup gelmeyeceksin.
Amca, otele gelmek için bazı sebeplerim var. Ya aslında sen eskiden beni anlardın.
Bak ne güzel söyledin kendi ağzınla eskiden. Gide hey. Çok eski Alpaslan, çok.
Özlem diyorum.
Ben de Meltem diyorum.
Meltem. Amca. Benim sabah kahvaltısına başka bir sözüm vardı. Ya sen çağırdın diye buraya geldim. Hani bir yolunu bulsan da beni buradan yollasan.
Ulan çok değil ya, biraz biraz. Birazcık bana çekeydiniz ya. Bana. Alpaslan sen dediğim işle ilgilen, otelde görüşürüz sonra.
Uşak yemeğini yesin. Ondan sonra ne yapacaksa yapsın.
Tamam, bir iki lokma al, gerisini yolda yersin.
Ben ekmek arası yaparım.
Bak Boran, görüyor musun? Bizim yanımızda tavır tavır, arkamızdan amca yeğen.
Belli ki İlyas malların yerini öğrenmiş. Değil mi İlyas?